Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Normalde bugün bir video çekmeyecektim. Dışarıdaydım, işlerim vardı. Yeni eve geçebildim ama özellikle LUNC'un yükselişiyle beraber arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazmışlar. Onları gördüm. Ben de sizleri bilgilendirmek istedim. Son durumuna birlikte bakalım istedim. Eğer sesim kötü geliyorsa, yorgun geliyorsa lütfen kusura bakmayın. Genelde bu tarz videoları ben bu saatlerde paylaşmıyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer kanalımı takip ediyorsanız zaten yakın bir zaman önce LUNC aldığımı söylemiştim. Aslında LUNC'um vardı. Burada bir pozisyon kapatıp o pozisyon kapattığım pozisyon yerine yani LUNC'a ekleme yaptığımı söylemiştim. Ve açıkçası yükseliş beklediğimi sizler de biliyorsunuz videolarımdan. Şimdi son durumuna hızlı bir şekilde birlikte bakalım. Bazı yorumlarım olacak ki bunlar bazıları arkadaşlarımızın yorumları videoların altında yazdı. Sizlerden bu videoyu beğeni ve yorum yapmanızı özellikle rica ediyorum arkadaşlar. Düşünceleriniz, görüşleriniz farklı bakış açıları için oldukça önemli ve kıymetli oluyor. Şimdi öncelikle LUNC'la başlayalım. LUNC'ta biliyorsunuz büyük bir kanalımız var. Çok önceden beri gelen, zaten ben sizlere bu kanalı göstermiştim. Zaman geçtikçe kanalın üst kısmı da arkadaşlar fiyat olarak azalıyor. Bunu da söyleyeyim. Yani ne kadar zaman geçerse o kadar kanalın durumu daha az seviyelere iniyor ve buraya temas etme ihtimali de bence kuvvetleniyor. Şimdi en sonki videomda şunu söylemiştim. Güzel bir destek noktasında tutundu. 10 binlerin altına gelmek hiç istemiyor. 11 binlerin üstünde de kalmaya devam ederse ben ilk hedefinin 13 binler olabileceğini sizlere söylemiştim. Şu anda 12.400'lere bir atak yaptı ve görmüş olduğunuz gibi şurada ağırlıklı ortalamalarda da bir kesişim geliyor. Ve bakın tam 11.400'lerde şu an sizlere çizdiğim bantın üzerinden güzel bir atak yaptı. Ben bu atağın daha devam edebileceğini düşünüyorum. 13.000'li seviyelere gelebilir. 13.000'in üstü 13.000, 13.500 aralığının üstü de arkadaşlar çok daha yukarıları hedef görünüyor. Özellikle 16.000, zaten 17.000'lerde şu an kanalın üst kısmı arkadaşlar. Buraları da test etme ihtimali bence var. Hemen LUNC'u gösterdiğime göre şöyle hızlı bir şekilde Luna'ya bakalım. Bakın Luna'da yine nokta atışı bir tahminde bulunduğumuzu söylemeliyim. Burada sizlere 43 ile 45 aralığının çok fazla destek olduğunu ve burayı kırması halinde direkt 50'lerin üstüne 54'lere kadar gelebileceğini söylemiştim ki bakın direkt temas ettiği nokta 54'ler oldu. Zaten Luna işlerinde fiyat olarak baskılanan en baskılanan coin arkadaşlar. Burada daha yüksek artması da bence çok normal. Yüzdesi olarak şu an %13, %14 seviyelerinde artmış durumda. Buradaki desteği, direnci pardon önemli. Bu direncin üstünde kaldığı takdirde yukarılarda 0.60'lar ve sonrasında 0.70'ler gözüküyor.
Yakın bir zamanda. Burayı bakalım deniyor ve kırarsa eğer 0.55'lerin üzerinde günlük bir kapanış yaparsa dediğim gibi çok daha yukarıları Luna'da hedef olabilir. Aşağıları zaten çok fazla konuşmaya gerek yok. Burada 0.43'leri güzel bir destek yaptı. Altına inmek istemiyor 0.43-0.45 arasını özellikle ve yükseliş yapması da açıkçası beklediğim bir durumdu. Şimdi USTC'ye de bakalım. USTC'de de yine tahminlerimiz çok benzerdi. Bakın ben burada 0.22 direncinin önemli olduğundan bahsetmiştim. Üstüne çıktı. Üstünden de kalmaya çalışıyor. Burada eğer tutunursa bir üstteki direnç noktası çift 0.25 olacak. Ve çift 0.25 de oldukça önemli. Burada bizim başımızın belası diyebilirim. Çünkü daha önce yükselişlerde burada da çok takılmıştı. Burayı kırarsa eğer USTC'de çok daha yukarıları 0.30'ları görme ihtimalimiz yakın bir zamanda var. Önce 0.28'ler sonra 0.30'lar görünüyor. USTC'de 0.025'ler oldukça dikkat edilmesi gereken noktalar. Şimdi hedefleri tekrardan baktığımıza göre ben bu arada yakın bir zaman sonra buradaki üst dirençleri tekrardan test edeceklerini düşünüyorum. Yani bu atakta sınırlı kalmayacaktır. Burada şöyle bir değerlendirme yapabiliriz bence. Mahkeme 8'inde olacak ve 8'inden önce böyle bir hareketin gelmesi ki şu an bugün için piyasalarda bir pozitif bir durum da yokken bu hareket geliyor. Bence mahkeme sürecinde olumlu bir beklenti içine de girmiş olabilirler. Yani güzel haberler önceden alınıyor olabilir. Bu da güzel. Özellikle mahkemede çıkabilecek olumlu bir kararla biz çok erken kırılım denemesi yapabiliriz. Kırıp geçme ihtimali de var güzel bir haberle ama bence denemesi daha önemli. Sonrasında zaten ilerleyen aylarda deneyecektir. Burada bazı arkadaşlarımızın yorumları oldu. Bir tane arkadaşımız dedi ki hocam Karadağ'da çok uzun süre durdu ve bir anda işlemler hızlandı. İade edildi. İade edildikten birkaç gün sonra New York'ta duruşma oldu. Şimdi duruşma ilk şeyde sonuçlanmadı ama hemen 8'inde ikinci duruşma oluyor. Umarım bu hükümet zamanında bir ceza alır. Yeni hükümete bu ihale kalmaz diye yazmış. Ben onun yorumuna bir tık daha ilave yapayım. Bence bu da planlı olabilir. Özellikle Trump gelmeden önce ceza alması konusu gündemde olabilir arkadaşlar. Arka planda konuşulmuş olabilir ve Trump gelirse bir af yasası gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Benim beklentim açıkçası bu yönde. Eğer bu gelmese dahi bir miktar para cezası ve CZ'de olduğu gibi işte ev hapsi olabilir ya da 5-6 aylık bir cezaevi süreci olabilir.
Ben kısa süreli bir cezai işlem alabileceğini düşünüyorum. Bu da 5-6 ay gibi bir ceza gelirse de yaz aylarına denk geliyor. Biliyorsunuz büyük kanalda ben yaz aylarının önemli olduğundan bahsetmiştim. Özellikle yaza kadar bir yükseliş beklediğimi söylemiştim. Belki buna da denk gelebilir. Böyle bir ceza alırsa çıkışına yakın bir harekette görebiliriz ama ben yakın bir zamanda biraz nefes alacağımızı, daha yukarıları görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü birçok arkadaşımız artık bıkkınlık noktasına ulaşmış durumda. Hocam yani bu kadar düşük fiyatlar nereye kadar sürecek, ne zaman yükseleceğiz? Burada belki 17-18 bin lira atabilirsek kendimizi kısa süre içerisinde güzel olacaktır. Daha da moralli bir şekilde beklenebilir LUNC diye düşünüyorum. Bunun dışında bir arkadaşımız önceki videoda şöyle bir uyarıda bulundu bana. Dedi ki sen mahkemede bir cezai işlem alabilir kriptolarla ilgili demiştin. Ama SEC'te zaten bu cezayı aldı dedi. Ben de araştırma yaptım. Arkadaşımızı çok doğrulayamadım. Eğer sizin de bununla ilgili bir fikriniz varsa ya da bilginiz varsa lütfen yorum kısmına yazın. Bakın sadece şöyle bir ekran görüntüsü alabildim sizlere. SEC burada ceza vermek istiyordu Do Kwon'a ve mahkemeden arkadaşlar bakın şöyle bir talepte bulunduğu yazıyor. Kripto varlık menkul kıymetleri ile işlem yapmanın yasaklanmasını talep ettiler diye bir yazı var. Yani bu anlaşmadan önce SEC'in mahkemeden istediği bir ceza. Şu an mahkeme yeni görülüyor ve SEC'le anlaşması Do Kwon'un ben sadece para cezası olarak biliyorum. Burada menkul kıymetlerde bir yasak getirildiğini açıkçası kaynaklardaki haberlerde göremedim ama böyle bir talep var. Eğer bu konuda bilginiz varsa onu da lütfen yazın. Eğer ben bir yanlış yaptıysam, yanlış biliyorsam böylelikle düzeltmiş olalım arkadaşlar. Ama araştırdım. Arkadaşımız söyledikten sonra yine bununla ilgili bir bilgi göremedim. Sadece SEC bununla ilgili mahkemeden bir talepte bulunacağı yazıyordu. Biz sadece SEC'le anlaşma yaptığını ve tazminatta anlaştığını ben biliyorum. Eğer böyle bir ceza aldıysa da bunu tekrardan videoda anlatırım. Bence çok önemli mi? Çok önemli değil. Bence burada dışarıda olabilmesi önemli ya da çok az bir ceza ile kurtulabilmesi önemli. Bu haberler gelirse piyasaya güzel bir yükseliş yapabileceğimizi düşünüyorum. Lütfen bu videoya beğeni atın arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Ve bu yorumlar sayesinde biraz beyin jimnastiği yapıyoruz. Acaba 8 Ocak'ta sizce ne olabilir? Nasıl bir karar çıkar? Siz benim gibi pozitif misiniz? Çünkü 25 yıl gibi Sam Bankman'ın aldığı gibi bir ceza da alınabileceği söyleniyor arkadaşlar. 130 yılla yargılanıyor. Ama CZ de çok büyük suçlamalarla karşı karşıyaydı ve sadece 6 aylık bir ceza verdiler. Burada anlaşma yapmış olması SEC'te de bence olumlu olarak görülebilir. Bakalım süreci sizlerle birlikte takip ediyor olacağız. Şu anda görüntü olumlu bir yükseliş trendine girmek istiyor ve yakın bir zamanda daha yukarıdaki dirençleri bence göreceğiz. Ama mahkemede tabii ki bizi etkileyen bir durum olacak arkadaşlar.
Videoyu bu zamana kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.